Sisli taraf.
Ya adam canı.
Baykuş tut beni, ben safe'teyim kanka.
Geldim geldim geldim.
Bak adam gidiyor, adam gidiyor. Bak bak. Dayıya koş sana. Dayıya koş.
Tamam sakin, adam orada hala.
Sağda da var, sağda da var. Üç katlı da var.
Bir tanesi düştü.
Beni öldürdü.
T ileride koşuyor kanki. Düştü. E F B P nasıl buluyorsun kanki?
Alışmaya çalışıyoruz. Gelen var.
Tamam biraz alıştık gibi ya.
Aynen.
Bir hani iki gün daha oynasak olacak gibi. Yanına geldi. Diğer karşıma geldi benim. Gir artık. Biri daha düştü.
Tamam.
Burada mini var.
Tamam. Helal sana.
İçer. Vallahi hoplaya zıplaya kanki öldürdüm adamı. <laughs> Gel içeride mini var kanki, al onu.
Geliyorum. Başka atlayan oldu mu, gördün mü?
Yok, paraşüt sesini duydum, hemen yöneldim oraya.
Tamam.
Ne ara pompalıyı nereden aldın sen?
Ee, namlu ucum bende kanki bu arada.
Tamam. Minin eh buldum.
Bende de mini var zaten.
Aynen.
Ee, şöyle yapacağım. üç x olur, iki x falan var bende. Şöyle vereyim.
Bende de var. Var var iki x.
Tamam. Bana şey vermen lazım ama. Kit, mit bir şeyler atarsan. Bandaj olur. Yok o var, o var. Al onu. Enerji var. Bol bol enerji var.
Şu aşağıya doğru gidelim bakalım.
Tamam. Gelen var mıydı acaba buraya ya?
Hı?
Kan kiti al oradan.
Al al benim var.
Tamam. Temiz gözüküyor.
Aynen.
Red Dot'a ihtiyacım var kanki. Ama yine de pusu atan olabilir. Dikkat et kanki.
Kola var burada. Al al şeyi bende var zaten o.
O- Ali şey mi?
Ha.
Kola var bende. Kolada namlu ucu da var bende kanki. Şimdi B M dört yüz on altı falan çıkarsa. Ben bu dakikadan sonra M dört yüz on altı mermisiyle lazım. Yok gerek yokmuş, varmış. Mermi de var. Sıkıntı yok ya. M dört yüz on altı bulursak iyi olur. A K de olur.
Kask iki var burada.
iki var ya. Bir tur bekleyeceğiz ya.
Aynen.
Adam uzaktaymış falan affetme kanki. Ya yapıştır geç bence ya.
Aynen.
Bir daha da sıkmadı.
Nerede lan?
Şeyde, şehirde ee, droplu bir adam var. Droplu iki tane yedi. Aş Aşağıdan ben şey alıyorum kanki, kask alıp geliyorum.
Drop gelecek şimdi kafamıza. Tamam.
Bunlar gelmeden önce. Vardı bir tane aşağıda kask.
İki vardı.
Nereden lan bunu giriş? Neyse şu önden git. Drop ileriye attı. Arkayı da kontrol edeyim.
Aynen. Biz tam ortasındayız ya, yerimiz iyi.
Yaklaştı. Bir tanesi droplu adam, haberin olsun. Bayağı uzaktan droplamış gelmiş yani. Şuradaydı en son. Bir tanesi de bir yerde gösterip gösterip şey yapıyor ya. Evin içinde.
Ee, şuralarda bir yerdeler ya, evin içinde pencerede.
Aynen. Oraya vermediği sürece alanı sıkıntı yok gibi ya. İlk evde bayağı yedi kanki. üç tane falan yedi ama koşuyor kanki.
Bekleyeceğiz ya, gelsinler.
Koşuyor iki yüz altmış yönünde. İki kişiler. üç. Kubbenin biraz yine ilerisinde. Gördüm bilmiyorum.
Ha gördüm gördüm.
Bir tane falan yedi de. Başka birinden yedi ya. Benden yemedi o. Tekrar bakıyorum buradaki.
Öldü.
Bakayım. Altımız gelecek kanki. Bun yok daha gelmez ama bunlar ya.
Hı hı.
Daha gelmez.
Onlar gelecek yine kanka.
Ne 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 onlar gelecek. Sıkıntı yok.
Balkonda herhalde bir tanesi ya.
Çıkacak elinde sonunda kanka.
Şu açıdan gözükmüyorsak. Şuradaki adamlar ne oldu ya?
Kanka geliyorlar.
Hı. Geliyorlar mı?
Hı.
Kaç yönü?
Biri düştü. üç yüz elli sahil kenarı. Sahil kenarında bak kanka.
Tamam kanki. Güzel.
Hadi mahalleye.
Hadi kardeşim, o kadar darladınız darladınız. Sağ taraf üst.
Sağ tepe var kanka.
Aynen. Sisler içinde geliyor. Taşın orada. Dikkat et, bir tanesi de.
Bir kişi daha var orada. İki orada, üç kişi.
Sol tarafta bir, sağ tarafta iki kişi işte.
Aynen.
Bak orada. Artık düş. Arka taraftaki kanki, arka taraftaki.
Tamam.
Çıkacak o.
Oyun alanı düştü.
Bir tanesi yakınlaştı. Şu duvarın arkasında gördün değil mi onu?
Aynen.
<clears throat> Heh, orada hala. Sol tarafa bak kanki, ben sağ tarafı kontrol ediyorum.
Tamam. Buralarda bir kişi var da nerede?
Sol tarafta şeyde iki yüz on beş yönü. Buradakini kaybetmiş olabilirim kanki.
Tamam.
İlerlemiş o büyük ihtimalle de.
Kanka biri tam solda.
Tam solda.
Olduğum yer alan.
Tamam.
Soluna dikkat et. Aha aynen.
Soldan oynadım kanki. Yakınsın.
Solda dik. Aynen. Orada bir yerde kanka adam.
Flash attım öne.
Tamam. Burada mı?
Aha. Çok güzel. Bir kişi kaldı. O da karlı. Sakin olursak alırız onu da.
Gördüm. Kaya arkası.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben bir kit basayım. Flash'im var kanki. Flash atıp rushlayabiliriz istersen.
Şey attım ya oraya. Molotof attım. İdare eder onu.
Görüşünü kapattım.
Tamam.
Yanlış görmediysem.
Nerede?
Aşağıda. Oh. Kitim varsa kit at kanki arkana.
Yok. Ha bıraktım.
Bekle kanki, flash atıyorum. Çok güzel be. iki kill bende var. iki kill de üç kill de sende mi var?
Dört bende var.
Alt. Mis. Eline sağlık.